Hava döndü işçiden, işçiden esiyor yel. Dumanı dağıtacak yıldız Poyraz başladı. Bu fırtına yarınki süt limanlara bedel. Bahar yakın demek ki mevsim böyle kışladı. Hava döndü işçiden, işçiden esiyor yel. Tekliyor işte çağın.
Ülkemizde çoklu bir krizle karşı karşıyayız. Bir yandan ekonomik kriz, bir yandan siyasal kriz, ekolojik kriz bir bütün olarak toplumsal bir krize dönüşmüş durumda. Bir yıkım politikasıyla karşı karşıyayız. İnsanca yaşam, güvenli bir gelecek talebimizi sizlerle paylaşmak istiyoruz.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Biz kamu emekçilerinin ve emeklilerinin payına yoksulluk ve sefalet ücreti düştü. Bıçak kemiğe dayandı. Yasaklarınız, baskılarınız, tehditleriniz, engelleme ve yok sayma çabalarınız bize vız gelir.
Sefalete teslim olmayacağız.
İşçiden, işçiden esiyor yel. Senlik benlik bitip de kuruldu muydu bizlik? Asgari ücret değil, hür ve günlük güneşlik. Bir Türkiye olacak, aldığın son gündelik. Halk kalacak geride, gidince bu zalim sen. Hava döndü işçiden, işçiden esiyor yel. Tarihle yürüyenler, tarihle adım adım, safları sıklaştırın, tarihle hızlanalım. Lakin hızlandık derken kolu dağıtma sakın. Başları bozuklar var, şimdi bize tek engel. Hava döndü işçiden, işçiden esiyor yel.